Göz merhaba abla demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Ertuğrul hoş geldin. Hatice merhaba demiş. Merhabalar. Emircan Tekin Araf öyle deme Müslüman değil misin demiş. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız arkadaşlar. Mehmet Bulut merhaba abla demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Memleketlerinizin ismini yazarsanız yorumlara sevinirim. Kaç yaşındasınız? Ben de sizlere sorayım kaç yaşındasınız? Size ona göre hitap edeyim. Deniz Çok Yaşar abla kaç yaşındasın demiş. otuz sekiz yaşındayım. Fincan selam demiş. Aleyküm selam Fincan. Mehmet Bulut okumuştum galiba. Merhaba abla demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni katılan arkadaşlarımız e, beğeni tuşunu unutmayalım lütfen sağ üst köşede. Emircan Tekin YouTube demiş. E, Araf Araf Antalya demiş. Antalya'ya selamlar olsun. on dört yaşında olduğunu söylemiş. Fincan Çelimli Ardahan'dan katılıyorum. Ardahan'a selamlar olsun. Sağlam sözü abla sağ ol Müslümanım demiş. İbrahim Aziz Şoh selam aleyküm demiş. Hoş geldiniz. Aleyküm selam. Ahmet abla yine okumadın demiş. Okudum Ahmet. Eren Yavuz abla seni çok özledim demiş. Eren nerelerdesin? Kaç günden beri yoksun buralarda. Fincan Çelimli ismim Esma demiş. Esma hoş geldin. Yusuf Esen abla ne yapıyorsunuz demiş. Canlı yayın yapıyoruz. Yusuf sen ne yapıyorsun? İyi misin? Sezen Karakuş kalp yapmıyoruz arkadaşlar. İbrahim Aziz Şoh nerelisin demiş. Orduluyum. Ordu'dan yayın yapıyorum arkadaşlar sizlere. Sizler nerelisiniz? Kaç yaşındasınız? Neler yapıyorsunuz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Dersleriniz nasıl? Genç kardeşlerim, evlatlar, çocuklar, sizlere böyle hitap edeyim. Hoş bulduk. Genellikle genç kardeşlerimiz, çocuklarımız var burada. Hepsine teşekkür ediyorum. Derslerinizi ihmal etmeyin lütfen. Yarın tatil olduğu için size yatın demiyorum bugün. Saat de erken zaten, saat dokuz. Yusuf Esen selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam, hoş geldin Yusuf. Fatma Zehra Kaymak abla hobilerin nasıl demiş. Ee, Fatma Zehra hobilerim, e, daha önce çok hobilerim vardı ama şimdi e, sadece mutfakta geçiyor zamanım. Ev toparlamakla. Eren Yavuz abla dün çok yorgundum, sekizde uyudum demiş. Tamam Eren. Sezen Karakuş abla neresi, ben de Orduluyum demiş. Ordu merkezdeyim. Sezen sen neresindensin? Aybastı Kabataşlıyız.
Ahmet abla canlı yayını böyle sekiz, yedi, altı veya beşte çekebilir misin? Canlı yayını dokuzda çekme çünkü ben abimle yatakta uyuyoruz. Sabah okul var diye annem öyle diyor demiş. Yarın cumartesi Ahmet. Ne zaman denk gelirsen girebilirsin. İbrahim kime oy verdin demiş. Daha oy olmadı ki. Oy kullanılmadı İbrahim. Nurdan merhaba abla demiş. Merhabalar, hoş geldiniz. Hobileriniz neler çocuklar, yazarsanız sevinirim. Nelerle uğraşıyorsunuz okul dışında? Evet, beğeni tuşuna basmayı unutmayalım lütfen. Beğeni tuşlarını unutmayalım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Annelerinize, teyzelerinize, komşularınıza beni tavsiye ederseniz sevinirim. İnşallah kanalımız da büyür. Yorumlar yine dondu. Sezen Karakuş Gölköy demiş. Gölköy buraya çok yakın Sezen. Leyla cumanız mübarek olsun demiş. Teşekkür ediyoruz. Hepimizin cuması mübarek olsun. Fatma Zehra Kaymak Allah kolaylık versin ablam. Annelerin işi çok zor vallahi demiş. Evet, annelerin